Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzak Şehir'de dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehir'de dizisinin yeni bölümünde Sadakat Hanım Aliye'yi konaktan kovdu mu? Cihan Aliye'yi kurtardı mı? Aliye Cihan'dan hamile mi? Kaya ve Zerrin evlenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Sadakat Hanım Aliye'ni konaktan kovdu. Cihan, Aliye'yi demirden kurtardı. Aliye, Cihan'dan hamile kaldı. Kaya ve Zerin evlenmeyecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.